Geliyor. Aha. Tamam. Geldi onlar. Oo kardeşim sen ne yapıyorsun? Oy bunun lootu çok lazım. Bak bak bak. Yukarıda mı geliyorlar dedim mi? Tamam birinin kaldı adam olabilir. Al bakayım. Aa bu gele. O gele. Tamam. Kardeş. Dur kardeş. Kilim ezme. Ezme dur. O benim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yeni bir challenge videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca binişimizi yapalım arkadaşlar. Şuradan bir araba alacağım. Sizlere bugünkü challenge'ımızı söyleyeceğim. Şöyle bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız challenge arabayla ezdiğim adamlı veya botların lootlarıyla win almaya çalışacağım. Bir dakika dur. Şuradan toplamayı kapatayım. Aa bir dakika tamam. Kapalıymış zaten. Şöyle hemen bir arkadaşlar şuradan Dacia'mı seçtim. Aldım. Açılıyor. Lan şunu fişek zannettim var ya. Neyse arkadaşlar hemen buradan gidelim. Ee, diyelim bir silahla adam vurduk. Onun lootuna bakamayız. Mesela silahla vurduk. Ezdik öldürdük. Sayılıyor yine de. Şöyle hemen bir gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Onların güzel bir lootu varsa güzel olur vallahi. Evde olmadığı yerlerde vurmam gerekiyor. Onları ezmem gerekiyor. Hadi bakayım gidelim. Aha. Bir dakika arkadan ses geliyor arkadaşlar. Hocam M dört vallahi ezelim onu bir. M dördünü çök çökeceğim direkt. Bot olabilir, gerçek de olabilir, bilmiyorum şu an. Şöyle bir gidiyorum hızlı bir şekilde. Aha gördüm. Tek kişi. Tamam. Bot galiba. Yok. Yok lan. Arkadaşlar bu gerçek, bak bak bak. Silah bırakmış. Oğlum botçuk göster bak. Lütfen uğraştırma. Hadi. Uf, hadi hadi hadi. Ala, araba da gitmiyor. Oğlum hadi hadi. Ya oğlum hadi hadi. Ezemiyorum. Lan oğlum. Ezemiyorum. Şu işe bakın ya. Hadi. Allah. Heh, sonunda ya. Sonunda yemin ediyorum. Öldürdüm. Mesela arkadaşlar şu an arabayla ezdim ya. Silahla vurursam bakamıyorum lootuna. Sadece arabayla ezmem lazım. Şu şeyi de aldım. Neydi? Kaskı da aldım. Ne olur ne olmaz lazım olur. Bir seviye bir seviyedir. Tamam çok güzel. Şunun da bir lootuna bakalım. Akrep. Patlayıcı yay. Tamam ama bir mermisi varmış. Galiba bu evden yeni daha almışlar. Ama bakamıyoruz. Tamam şöyle gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde.
O sırada da siz aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi, şimdiden yaptığınız için çok teşekkür ederim. Haydi bakayım şöyle hızlı bir şekilde buradan gidelim arkadaşlar. Adam vur ezmeye devam. Şunu da bir ezelim. Tamam. Çok güzel. Hemen şöyle çekeceğim de. Oğlum ezmem gerekiyor. Oğlum bak böyle bir sıkıntısı var bunun da. Çok sıkıntılı. Tamam. Loot'una bir bakalım. Mini gördüm. Diğer silah neydi bilmiyorum. Kar doksan sekiz mi? Yok tamam. Pompalıymış. Ee, diyorum şuradan pompalıyı bir çekelim biz. Çok güzel. Şöyle hemen ön tarafta eleman var. Ay, elemanlar var. Onları öldürürsek çok mükemmel olur arkadaşlar. Ama şu an hiç kimseyi göremiyorum. Yoluma devam ediyorum. Onları görürsem direkt gezip öldüreceğim. Oğlum çok kötü. Tamam. Botçuk galiba bu da. Aynen botçuk. Lan yok. Oha bu botçuk değil. Bu botçuk değil. Tamam çok güzel. Hayır bak gene unuttum. Bak gene şey oldu. Ezmeyi unuttum. Hemen şöyle ezmeye çalışıyorum da ezemiyorum ki oğlum. Sıkıntılı ya bu. Var ya arabalar çok sıkıntılı. Tamam şöyle. Hah tamam. Sonunda ezebildik arkadaşlar. Hemen şöyle o o ne? Oy loot'a bak. Sen şu loot'a bak ya. Of valla şu an şu loot'a çok ihtiyacım oldu. Çok güzel geldi valla. İçim ferahladı ya. Çok güzel oldu. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan hemen hızlı bir şekilde gideceğim ama. Diyorum şuradan ben bir tansunu çekeyim dedim. Oo, bunun da bayağı bir mermisi var. Bunun da mermisi var bayağı. Çok güzel. Şöyle. Oo kardeş bak bu olmadı. Vallahi yaptığın ayıp iş. Geldin tekerimi aldın ya. O benim güzel tekerimi niye alıyorsun sen? Göster bakayım bir. Göster de seni bir alalım ya. Araba gitmez ki şimdi. Hadi. Yok tutamak olmadığı için sprey atamıyorum da. Şöyle, aa gidiyormuş lan araba. Neyse. Aa, hızlı bir şekilde arkadaşlar. O adamı alacağım ama. Gidelim ezmeye doğru dedim ve biri geldi. Adam mı geldi o adam? Az önceki eleman geldi arkadaşlar galiba. Bir dakika. Geliyor. Aha. Tamam. Direkt ezelim arkadaşlar.
Hemen arabayla ezeceğim. Aa, biri daha var lan. Oğlum kaç kişisiniz? İki kişiler. Bunlara bir ezmeye çalışacaktım da arkadaşlar şey yapacağım. Tamam, hiç sorun yok. Seni de alalım kardeşim. Onu bir çekmeye çalıştım da kilimiz gelsin diye de. Oha. Tamam geldi onlar. Oo kardeşim sen ne yapıyorsun? Oy, bunun lootu çok lazım. Bak bak bak. Kaldırması var. Kaldırması var. Lan bir kişi daha geldi oğlum, yeter. Yukarıda mı geliyorlar dedim mi? Tamam, birinin kaldırması vardı arkadaşlar. Yetişemeyeceğiz galiba. Hadi git. Soldan döneceğim. Oğlum solda da iki kişi var. Bunlar ne? Kaldırdı kendini oğlum. Canım çok az, arkada adam var. Oh tamam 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 tamam. Yırttık yırttık yırttık. Hayır bak kelimi çekmeyin. Onları ezmem lazım. Aa, orada birini vurdular. Duman çıktı. Aa. Lan niye sıktım? Adam ölmüş. Aha tamam. Bunlar bunlar hala buradaysa demek ki bunları ezme bir şansımız var diyeceğim de. Oğlum bu ne? Ezemiyorum. Aha şunu ezeceğim. Nasıl yani? Nasıl ezemedim? Hayır gel buraya. Oğlum var ya. Sinir sinir oldum yemin ediyorum. Bir dakika geriye doğru çekeceğim. Dur şöyle duvara çarptırmayı denedim de. Aha tamam, onun kili geldi. Şöyle seninkinde. Oo tamam tamam tamam. Bunların lootları güzel olacak valla. Şöyle hemen bir alalım. Oy M yirmi dört, M yirmi dört çok güzel lan. Oğlum bu, bu adamlar yukarıdan gelmiş galiba. Var ya yemin ediyorum içim ferahladı ya. Bulut ne böyle? Diğerinde de P doksan var galiba. P doksan ne çıkmış acaba? Bunda D P ile M yirmi dört varsa diğerinde D P ile ay P doksanla başka bir silah olması gerekiyor dedim ve oy tamam çektim. Oğlum havadan da adamlar geldi. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Şuna baktık. Şuradan biraz daha mermi alıyorum. Bunda ne var? Mosingat. Oğlum bunlar P doksan falan hiç almamış ya. Sprey atmayı denedim de olmadı. Bir dakika. Ah be. Var ya canları çok ya. Çok az ya. Birinin canı çok az. Birinin canı çok fazla. Şöyle hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan gideceğim. Ama şunların lootlarına doyamadım ya. Çok güzel vallahi adamların lootu. altmış dört tane de paramız varmış. Zaten parayı hiç kullanmayacağız. Ee, buradan hızlı bir şekilde gidelim diyeceğim ama gitmiyoruz. Orada elemanlar var. Kaçmıyoruz hocam. Alttan oynayacağım vallahi. Alttan görmediler şu an beni. Alttan oynarsak daha iyi olur.
Böyle tamam. Bura uygun gibi. Tamam. Şurada durdum. Aha. Elemana bak, şöyle alalım. Tamam, bir sola geçti de. Olmadı hocam. Sola geçmesi de. Aha. Tamam. Çektim onu. Ay, çekemedim. Hemen çekeceğim. Tamam, birini çektim. Şöyle seni de alalım. Oh. Oo kardeşim sakin. Sakinsin. Yedi vallahi bayağı. Bayağı yedi de canı az. Şöyle yapacağım. İyice geriye çıktım. Adam beni orada sanıyor şu an. Hem o oradan da bir bot, botlar sıkıyor galiba da. Bir dakika arkadaşlar. Arkadan da ses geliyor. Şöyle seni alalım. Yapma. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar üç x'i niye çıkarttım ben? Alanla yakınlaşacağım zannettim. Var ya, üç x'i çıkarttım. Keşke çıkartmasaydım. Güzel bir sprey atacaktım. Aha. Oğlum adam bakıyor mu oradan? Aha, birini vurdu. Çok kötü sıktım. Aha. Arkadan sıkıyor. O hayır hayır. Lan bu ne oğlum? Heh. Tamam tamam, botmuş. Tamam, çok güzel. En azından bot olması güzel oldu. Çünkü gerçek adam olsaydı öldürebilirdi. Soldaki I G L'yi biz öldürmedik mi ya? O üstteki galiba I G L, çünkü sol, solda Scar'la vuruyor. O adam olabilir. Al bakayım. Aa, bu I G L. I G L. Tamam. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar şu an molotoflarımız kaldı galiba. Dedim mi? O ne? Seni bir şöyle ee, al bakayım. Oha, canım çok az. Botçuk galiba da. Oo kardeş, nereye geçiyorsun? Geçme. Yapma, geçti. Hayır, vurmam lazım. Kardeş. Oğlum niye gösteriyorsun? Yetişemem ki. Yetişemem. Bunun tekeri yok. Ezme, ezsem mi? Ezmeyeceğim arkadaşlar. Ezemem çünkü şeyim yok, mermim falan. Tamam şöyle hemen lan mermi. Oğlum diğerinde de yokmuş. Topla topla mermiyi topla. Tamam. Oo. Bunların notuna bakamam. Arkadaşlar üstten D P'yi alalım olmazsa biz. Bir dakika. Şöyle. Hemen buradan hızlı bir şekilde D P'yi alacağım. Bir dakika. Soldan sıkan var. Bunlar ne? Aha. Bir dakika. Ezelim hemen. Kime sıkıyor lan bu botçuk? A F K'ya sıkıyor galiba dedim mi? Araba hareket ediyor. Dur kardeş. Kilim ezme. Ezme dur. O benim. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Hemen arkadaşlar onu hızlı bir şekilde ezeceğim. Çünkü elemanın kaldırması var. Tamam. Artık loot benim. Şöyle seni de ezelim botçuk. Bu botçuktu. Tamam arkadaşlar, bunların hepsi bizim artık, bu lootların ikisi de. Şöyle şuradan hemen kaldırmayı alacağım. Şuradan şunu aldım.
Arkadaşlar bu evde biraz bekleyeceğim. Şöyle hemen bir inelim burada. Bekleyelim. Böyle loot da almayacağım buradan. Zaten alamayız da. Ama bekleyelim arkadaşlar. Bir dakika. Oo, adama bak. Sen şu elemana bak ya kardeşim. Bir dakika sana. Şöyle bir pat. Nasıl yani? O zaman o yetmezse yedin. Ee, susturucum var. Görmemen lazım beni. Aha bak bak bak. Tamam çok güzel. Şöyle kardeşim kafana. Oy kafasına gitti. Gelmedi kill ama. Tamam. Ona ne var bilmiyorum. Ah tamam kilimiz şimdi geldi de. O adama ne oldu ya? Üstteki. Neyi sıkıyor ya o? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Elemanı görmem lazım. Elemanı görürsem çok güzel olur. Daha ben buradan gitmem lazım. Çünkü alan dışıyız ve oyunda dört kişi var. Allah bilir bunlar dört kişi mi acaba? Bunlar dört kişi olabilir. Yani yandık demek ki. Böyle hemen gideceğim üstten. Böyle gidelim. Bir dakika. Elemanlar bana sıkıyor kardeş. Kardeşlerimiz bize sıkıyor. Ee, ben aha biri gitti. Biri gitti. Diyorum herkes tek mi kaldı acaba? Bence herkes tek kaldı arkadaşlar. Bura olmaz ya. Bura alan dışı. Alan da gelmeye başladı, onu da söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar güzel olabilecek yer bura olabilir. Ama burada alan dışı. Aha bize bize lazım ev bura. Bizim tam da istediğimiz gibi de şöyle park ediyorum arabayı. Biliyorsunuz park edelim. Çıkarken önemli. Aha adam gördüm. Bir dakika. Kardeşim şöyle. Tamam yedin. O elemana bak. Dur dur dur. Biz yine alandayız oğlum. Böyle bir iş mi var ya? Ya arkadaşlar görüyor musunuz ya? Alanı bize vermiyor, onlara veriyor ya bire. Biz giriyoruz alana, onlara veriyor yine. Ee, ne yapabiliriz? Aha aklıma bir şey geldi. Bir dakika, o üst taraf falan mı? O bir tane daha ev var biliyorum. Ora alansa ora çok mükemmel olur arkadaşlar. Lan ne oldu bana? Bir dakika. O üst taraf alan. Aynen tam da alanın ortası gibi. Ben diyor, burayı alacağım. Burayı alacağım. Tamam. Kimse yok. Oo bu ne bu ne bu ne? Çok güzel çok güzel çok güzel. Güzel bir sprey. Ay neydi? Konuşmayı unuttum lan. O heyecandan konuşmayı unuttum. Refleks attım. Oo, bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkmam lazım. Bunları alacağım hocam. Göremiyoruz buradan. O arkadaşını kurtarıyordur kesin. Biz ne yapacağız? E, bombam var mı? Yok. Molotof varmış. Molotof işe yarar. Attım, adamı korkuttuk. Kaçtı direkt.
Tamam. Arkadaşa gitti de. Kardeşim bak son bir molotofum kaldı. Onunla sana harcayacağım, verdim sana, feda olsun. Aha. Tamam. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. yirmi kill ya. Vallahi rekor oldu ya şeylerde. Challenge'larda. Güzel maçtı vallahi arkadaşlar. Beğendim bu maçı. yirmi kill otuz yedi kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş arkadaşlar. Vallahi bir de normal maç atalım diyorum. Vallahi çok fena heyecanlandım. Kalbim yerimden çıkacak gibi atıyor ya. Neyse diğer iki maçımıza hemen geçelim arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Arkadaşlar en son bir maçta atacaktık. Hemen şöyle hızlıca bir inişimizi yapalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Şöyle hemen bir ortaya doğru inişimi yapıyorum. Bir dakika. Şöyle bir hemen bir inişimi yaptım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şuradan Bizon ve Thompson'ı aldım dedim ve sola biri indi. Aha. Tamam. Tam da dediğim gibi. Aa, seni alalım. Kardeşim seni de alalım. Tamam. Bunlar biliyorsunuz beleş killlerimiz. üç kill. Aha biri daha geldi. Bu ne? Oğlum çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Arkadan biri geliyor. Evet tam da dediğim gibi alalım seni de o zaman. Tamam. Çok güzel. beş kill'leyiz. Vallahi mükemmel gidiyoruz da biri geliyor. Adamlar içimden geçmeye geliyor galiba. Dur. Bomba mı az çekseydim ya. Bir dakika. Hayır, canım kalmadı oğlum. Bu ne? Adam sıktı, canım kalmadı. Oha, D B S'nin sesini bile duymadım. Oğlum o ne? Nasıl öldüm lan? No Mafia diye biri öldürmüş bize. Arkadaşlar şöyle en son demiştik buraya ineceğimizi. Şöyle hemen bir hızlıca inişimizi yapalım arkadaşlar. Burada birileri var mı? Oo, kimse yok. O zaman bize kaldı arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi hemen buradan gideceğim ama şöyle bir sonra alacaklarımı alıyorum. Aha. Kardeşim gel bakayım. Hatta e, hiç uğraşmaya gerek yok. Sana bir e, bombayı oturttursak nasıl olur? Oo, al bakayım şunu. Aldın mı? Tam da üzerine geldin ya, yemin ediyorum. Tam da üzerine geldin. Şimdi alt tarafı açalım bakayım biz. Şöyle hemen açacağım arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Çok güzel. Böyle bana bir buradan bir şey ver ya. Ismarla. sekiz x. Yaptın. Hadi. Yapma ya. Kötü oldu. Kar doksan sekizi çekeceğim valla. Yapacak bir şey yok. Kar doksan sekiz oynayacağım. Severiz vallahi Kar doksan sekizi. Sizler de seversiniz diye düşünüyorum arkadaşlar valla. Tamam arkadaşlar buradan gidelim bence.
Bir dakika. Bu ne lan? Bu bot mu gerçek? Aha, buradaymış ya. Tamam, çok güzel. Çektik arkadaşlar onu da. O ne? Ha tamam, botçuk. Onu da adam zannettim. Onu da adam zannettim çünkü adama benziyor ya. Oradan birileri sıkıyor. Tamam arkadaşlar, biz e, uygun bir yere geçelim. Adamları vurabileceğimiz yere şöyle hemen gidelim. Bir dakika, önde sıkanlar var. Oha, burada adamlar var. İki tane adam gördüm. Bir dakika, bekle. Bekle, geçeyim şuraya. Oha, o ne? Nasıl sıktı? Oha. Çok fena sıktı, adam geliyor. Neyle sıktığını bilmiyorum. Oha, elinde P doksan gördüm. Oo dur, sakin sakin, canımı basayım. Atlama buradan. Nerede? Aha geliyor. Lan. Bu ne? Tamam. Oo. Kardeş ne yapıyorsun ya sen öyle? Adam direkt bana oynadı ya, canım az diye galiba da. Tamam, çok güzel aldık. Onun P doksanına çok ihtiyacım var galiba. Hayır, var arkadaşlar. Oo bir dakika, bu buradan vuramaz mıyız şöyle? Şuradan. Aha. Tamam, çok güzel. Bir arkadaşı daha var mı acaba? Bilmiyorum ama şöyle hemen bir çekeceğim. Tamam, çektim arkadaşlar, çok güzel. Galiba başka arkadaşı yok gibi de. Şuradan bir M yirmi dört çekeyim arkadaşlar ben. Tamam, çok güzel. Şuradan hemen bir, bir de P doksan'la çekelim. Vallahi biliyorsunuz P doksan'ı seviyoruz. Sizler de seversiniz diye düşünüyorum da adam. Adam harcamış mermileri ya. Arkadaşlar burada bir durucu. Oo, aşağıda elemanlar var. Bir dakika. Dur, buradalar. Bir kişi, tamam, alalım. Çok güzel. Çok güzel, hemen çek. Oo bu ne? Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Adam pusmuş ya oraya. Şunu da alalım. Tamam. Nar. Nar severim vallahi arkadaşlar. Olsa da böyle yesek onları. Çok güzel diyeceğim de biri geliyor. Bu ne? Botçuk mu? Botçuk galiba. Evet. Botçukmuş arkadaşlar. Çok güzel, aldık onu da. Şöyle hemen bir çekeceğim. Tamam, çektim arkadaşlar onu da. <clears throat> Şuradan bir canımı basayım. Vallahi P doksan mermim hiç kalmadı ya. iki dakikada harcadık ya. Bir dakika, oha. O ne? Hocam oradan biri A M R sıkıyor. Dur, ben o adama bakarım. Vallahi bakarım. Kardeşim. Sende A M R var. Bende de sıkıyor. Bende de o zaman M yirmi dört var diyorum ve sıktım. Şimdi şöyle bir avantajım var. Onun biraz mermisi yukarıdan aşağı doğru gidiyor gibi ya. Çok az. Ee, biz onu önce vurabiliriz diye düşünüyorum.
Şöyle hemen bir kardeş göster bir daha.
Help!
Yemin ediyorum adam bizi daha önce vurdu ya. Böyle bir şey mi var ya? Çok kötü öldüm. Çok kötü de. Tamam. Kendimizi kaldıracağım. Direkt canımı basacağım. Ve o adamı vuracağım uzaktan. Bir dakika. Oo, kardeşimiz geldi ya. Oo, ne yaptın lan sen? Oğlum adam ne yaptı? Almam lazım. Bir tane. Oha, bir daha geldi. Bir daha geldi. Veya bu adam buraya mı geldi? Cam basıyor galiba. Evet. Tamam, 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 tamam. Oğlum sen ne ara geldin lan? Bunda hızlandı lan adam bir anda. Ne oldu? Neyse, neyse arkadaşlar. Şu taraflara bakıyorum da. Oo, bir dakika, bir dakika. A M R var. A M R var da dört mermisi var. Benim ne işime yarayacak ki? Şu altı x at. Şunu bir alalım.
I got supplies.
Roket yastık diyor da o poşet oğlum. Bu poşet. Bu roket değil ki. Bir dakika. Oo, orada bir şey gördüm. Oğlum botçuk. Şöyle al bakayım. Lan. Allah, onu vurdular. Lan oğlum o benim kilimdi. Sen şu elemana bak. Şunu al bakayım. Oğlum benim kilimi çalmayacaktım var ya. Çalmayacaktım, pişman ettim seni. Şurada da biri var. Aha. Vallahi ben sana dedim çalmayacaktın o kilimi ya. Almayacaktın onu. Aldığın için öldüm valla. Kusura bakma. Hemen buradan gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Oo, bana sıkıyorlar. Dur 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 dur. Sıkıntılı bura. Burası sıkıntılı valla. Bir dakika arkadaşlar. Burada bir şeyler yapmamız, yapmamız lazım şu an. Bir dakika. Şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Oo, kardeşimiz bize sıkıyor oradan. Kardeş dur, sıkma. Aha, eleman geldi. Bu ne? Dur, almam lazım da. Lazeri tak. Tamam, taktım. Hadi. Oğlum vuramadım ya hiç. Kaçtı eleman. Oha, yedi enseyi. Lan nasıl ölmez? Nasıl ölmez? Ya oğlum bak bu ben adamlara vuramıyorum ya. Al bakayım. Yok, adamın, adamın kulağını sıyırıyor ya bazen. Ha, anlamıyorum da. Değişik ya. Adam o ne ya? Heh, tamam. Burada adam var. Bu taraflarda. Aha. Kardeş.
Bir dakika. Şöyle göğsünden vurduk. Allah, kulak memesine gitti. Oy, diğer, diğer kulak memesine gitti şimdi de. Arkadaşlar. No mafya. Bu bizi öldüren değil mi? Bir dakika, bu bizi öldüren. Diyeceğim de alan geliyor da. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bu adamla karşılaşacağız. Ay, karşılaşacağız. Bu adamı öldürmem gerek. Bir dakika. Tamam, aldım arkadaşlar bunu. Çok güzel. Aha. Buggy gitti. Bir dakika. Abi arabada. Arkadaşlar biz de mi gitsek dedim ama ooo gördüm. Aynen aynen buydu. Buydu. Bu elemanda. Böyle çekelim. Tamam, çektim arkadaşlar. Çok güzel. Dedim ve burada bir durayım dedim ben de. Şimdi şimdi M yirmi dördümü çektim. Adamı göremiyorum. Şimdi adamı gördüğüm zaman şöyle kafasını e, dur kardeşim, şöyle kafasını pat diye patlatıyorum. Nar. Nar. Severiz narı. E, bir dakika. Bizimki gelmedi. Vuramadık. Vuramadık. Bir dakika. Lan bizimkini çektiler. Lan oğlum nar gitti. Ya of of oğlum, ben o kili zorla aldım. Kafasını patlattım. Gel bakayım, senin de bir kafanı patlatmaya çalışayım. Son bir adam kaldı. Ay, son iki adam kaldı. Biri orada. Nasıl? Nasıl yani ya? Üf, arkadaşlar. M dördü çektim. Yemedik hiç. Nasıl? Ne? Oğlum nasıl vurdu adam? Arkadaşlar şu an rakibi izliyorum. Bu nasıl hareket lan? on yedi kill otuz kişilik bir hasar var. Silahımız M dört olmuş arkadaşlar. Vallahi mükemmel bir maçtı da orada öldük, çok kötü oldu. Adam vallahi hile değilse dediğim gibi. Vallahi helal olsun, çok iyi vurdu. Sağda solda iki tane video var, onları da izlerseniz çok sevinirim. Bir like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.